Bismillahirrahmanirrahim.
Dünyada bir ilk olan on nokta üç Kalite Kütüphanesi Cafe Ankara'da açıldı. Pek çok yatırımıyla sektörünün öncüsü olan Sigmacert Global bünyesinde kurulan on nokta üç Kalite Kütüphanesi Kafe açılışı çok sayıda davetlinin katılımıyla gerçekleştirildi. Sigmacert Global Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Cihan'ın açış konuşmasını yaptığı törene Ankara Ticaret Odası Başkanı Gürsel Baran, Ankara Ticaret Odası Meclis Başkanı Mustafa Deryal, Deva Partisi Ankara Milletvekili İdris Şahin, İyi Parti Kurucusu yirmi yedinci Dönem Milletvekili Behiç Çelik, TOBB Disiplin Kurulu Üyesi Ersin Kaşka, İç Mimarlar Odası Başkanı Emrah Kaymak ve Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri ve iş insanları ve vatandaşlar katıldı. Sigmacert Global bünyesinde hizmet veren on nokta üç Kalite Kütüphanesi Kafe'nin yanı sıra Stratejik Araştırma ve Anket Şirketi ile Ankara Ticaret Borsası Gıda Laboratuvarı iştirakleri de törenle açılmış oldu.
Bugün Sigmacert olarak çok büyük bir gurur ve mutluluk yaşıyoruz. Büyük bir heyecanın içerisindeyiz. Çünkü kalite alanında sektörüne farklılıklar katmaya çalışan bir şirket olarak dünyada sektörel açıdan bir örneği olmayan on nokta üç Kalite Kütüphanesi ve Kafe merkezimizi burada açmış oluyoruz. Hatta merkezimiz açılmadan Osman Gazi Üniversitesi'nde şubemizi de açtık. Burada bugün e, bu çalışmaların temelini atmış olurken sizlerle bir arada olmak bizim için çok mutlu. Bu temeller aslında iki bin on dokuz yılında kalite bir meslektir diye başladığımız bir yolculukla başladı ve bugüne kadar kalite üniversitelerde yüz otuz bin öğrenciye ücretsiz eğitimler vererek ciddi manada bir farkındalık oluşturduk. Aynı zamanda hizmetlerimize Sigma Stratejik Araştırma ve Anket Şirketi'ni kurarak ülkemizin seksen bir il ve tüm ilçelerinde hem anket çalışmaları hem de stratejik araştırmalar yapacak bir merkez kurduk. Bugün sizleri burada gördüğümüz için, bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
ATO Başkanı Gürsel Baran yaptığı konuşmada Sigmacert'in sektörde fark yaratan bir firma olduğunu belirterek Mustafa Cihan ve ortaklarına başarılar diledi.
Evet, Mustafa Bey az önce söyledi. Gerçekten içeride biraz gezdik. Çok kıymetli bir firmanın açılışını yapıyoruz. Kalite konusunu, konusunu Mustafa tavana çıkartmış. Tavan yaptı. Ee, hakikaten çok önemli. Birçok alanda yenilikler var burada. Ee, anket çalışmaları yapılıyor. Kafemiz var. Genel merkez binamız burada. Kütüphanemiz burada. Birçok alanı bir arada topladı ve Hem yurt içinde hem yurt dışında da şubelerimiz var anladığım kadarıyla. Çok kıymetli bir Ankara'mıza, şehrimize değer katan bir firma oldu burası. Bu anlamda da tebrik ediyorum kendisini. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Günümüzde çok kıymetli misafirler, ticaret biliyorsunuz zor bir coğrafyadayız. Ticaret gerçekten bu ülkede zor. Zoru kolaya nasıl çevirebiliriz? Fark yaratmamız lazım. Hangi işi yapıyorsak yapalım fark yaratmamız lazım. Mustafa bu farkı ortaya koydu. Bu anlamda da tebrik ediyorum kendisini. Gerçekten tebrik ediyorum. Bugünün Türkiye'sinde ticaretimizde başarılı olabilmek için fark yaratmamız lazım. Burada çok kıymetli bir iş yapılmış. Ben hayırlı bol kazançlar diliyorum. Buradan Mustafa kardeşime ve iş ortaklarına, buradan evine ekmek götürecek çalışan kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şehrimize çok büyük bir değer katıldı. Bu anlamda da teşekkür ediyorum. Hepinizi tekrar saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum arkadaşlar.
Değerli konuklar, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün ilk defa siyasetçiden daha çok ticaret erbabının olduğu bir toplantıyı ve açılışı icra ediyoruz. Ankara'mızın çok değerli Ticaret Odası Başkanı, Çankırı'mızın çok değerli Ticaret Meclis Odası Meclis Başkanı, Gerede'den, çevre illerden pek çok temsilci var. Bugün güzel bir etkinliğe iştirak etmenin mutluluğunu ve bahtiyarlığını yaşıyoruz. Mustafa Bey burada kendi yapacaklarını ifade etti. Elbette bir kahve, bir kahvenin kırk yıl hatırı var. Biz de hatır saydık. Ceylan Başkanımız bizim Tuzla'dan gerçekten örnek bir müteşebbis, örnek bir anne, iyi bir iş kadını İstanbul'da davet etti. Dedi ki bugün bizim aramızda olun. Ama bugün burada gördük ki iş dünyasının çok önemli temsilcileri burada. Ankara'nın nadide bu işi yapan temsilcileri Abbas Şekerci Bey'den ta eskiden bu yana örnek aldığımız bizim hemşehrimiz, yaptığı işlerle maruf olan pek çok ismi burada görmüş olmaktan büyük bahtiyarlık duyuyorum. Ben tekrar bu ticari işletmenin öncelikle Ankara'mıza, sonra bütün ülkemize hayırlara vesile olmasını diliyorum. İşletme sahibi ortaklarının her birinin ayrı ayrı bu işten hayırlı kazançlar temin etmesini diliyorum. Biz akıl terine, alın terine inanmış olan insanlarız. Akıl terini ortaya koyduğunuz zaman devamında alın teriyle bunu taçlandırdığınızda o işin keyfi, bereketi bambaşka olur.
İnşallah bu işletmeyle birlikte kardeşlerimiz buraya akıl terini koydular. Bundan sonraki süreç içerisinde de inşallah alın teriyle birlikte helal bir rızık kazanacaklar ve bu rızıkla birlikte önce kendi evlatlarını büyütecekler, topluma faydalı bireyler haline getirecekler. Sonrasında da Ankara'mız başta olmak üzere bütün ülkemize inşallah buradan çok daha güzel bir sinerjiyi ortaya koyacaklar. İş yapmak zor, özellikle ticaret erbabı olmak zor. Hele hele bu süreçte ülkemizin yaşadığı bu sıkıntılı ortamda yeni bir işletmenin açılıyor olmuş olması bambaşka bir keyif. on nokta üç Kalite Kütüphanesi, Stratejik Araştırma ve Anket Şirketi ile Ticaret Borsası ve Gıda Laboratuvarları. Bu bölgenin ihtiyacı olan tesisler inşallah güzel bir şekilde çalışacak ve çok da faydalı hizmetler hep birlikte sunulacak diyorum. Ben tekrar katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu işletme sahiplerinin ortaklarına hayırlı kazançlar diliyorum. Cenab-ı Hak inşallah bu işletmeyle birlikte onlara çok daha farklı ufuklar açar diyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Ticareten lentebur sırrına mazhar eyle. Kazancına Halil İbrahim bereketi ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, senin Habibi edebin iki gülü müsavi olan aldanmıştır buyuruyor. Mustafa Bey ve ekipleri maddi ve manevi imkanlar sarf ederek yeni bir müessese açtı. Onlara bu yolda muvaffak eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, bu müessesenin hayırlı bereketli olması için Bismillahirrahmanirrahim.
Sevgili dostlar, sevgili misafirler, kuvvetli bir alkış daha alalım efendim. Ellerinize, ayaklarınıza sağlık diyoruz. Bereketli olsun inşallah. Haydi bakalım.
Görmez hiç kimseyi senden başka, senden başka. Bulamam ben hiç kimseyi senden başka, senden başka. Sevemem ben hiç kimseyi senden başka, senden başka. Olamam senden başkasıyla.
Devam ediyor.
Yaktı bir ateş gibi Olamam senden başkasıyla. Gözüm görmez hiç kimseyi senden başka, senden başka. Yalan ben hiç kimseyi senden başka, senden başka. Sevemem.
Yani konsept olarak aslında dünyada bir örneği yok. Ee, kalite alanında bir kütüphanenin oluşması ve bunun bir kafeyle buluşması, burada öğrenci ve iş dünyasının bir araya gelmesi, çalıştayların, projelerin yapılacak olması yönüyle bir ilk diyebiliriz.
Evet.
Kesinlikle.
Ee, yıllardır siz eğitim veriyorsunuz üniversitelerde. Ücretsiz eğitimler veriyorsunuz öğrencilere.
Evet.
Ee, ve kampüslerde de açılmaya başladı sanırım.
Evet, şu an ilk şubemizi Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde açtık. İkinci görüşmemiz ve üçüncü görüşmemiz devam ediyor. Yani yoğun bir aslında talep de oluştu. Ama şu an ilk aşamada biz kendi şubelerimizle ilerlemeyi düşünüyoruz. Tamamen yapıyı, konsepti oturttuktan sonra da franchise çalışmaları belki başlayabilir.
Evet, siz kalitelendirme işleri de yapıyorsunuz değil mi?
Biz belge, biz aslında belgelendirme, kalite yönetim sistemleriyle alakalı TÜRKAK akreditasyonunu belgelendirme, helal akreditasyonunu belgelendirme faaliyetleri yürütüyoruz.
Sigma olarak neler yapıyorsunuz?
Aynı zamanda işletmelerin periyodik kontrol, iş güvenliği ölçümleri gibi çalışmaları yapıyoruz. Eğitim alanında, gıda laboratuvarı alanında geniş bir yelpazemiz vardı. Buna bugün kafe sektörünü, stratejik araştırma alanını da eklemiş olduk.
Evet, stratejik araştırmadan kastımız anket.
Stratejik araştırmada hem siyasi anketlerden tutun da fir, firmanın e, ürün tanıtımı, gizli müşteri gibi bölgelerde çok e, net ve hızlı sonuçlar alabileceğimiz bir network'e sahibiz. Bugün seksen bir il ve dokuz yüz altmış ilçede doğrudan bulunan ve farklı firmaların e, değerlendirmediği sıfır arkadaşlarımız bulunmakta. Bu da zaten bizim farkımızı ortaya koyuyor. Çünkü belli bölgelerde standart bu işi yapan kişiler olduğu için bir firmaya gizli müşteri olarak gittiği zaman onun gizli müşteri olduğunu bildiklerinden dolayı daha itibarlı bir e, ağırlama şekli gerçekleşiyor. Ancak bizim sürekli insan kaynağımız değişkenlik gösterdiği için bundan dolayı da daha net ve net sonuçlar alınabilir.
Hayırlı olsun efendim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.